Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım. Evet, Cuma günü itibariyle bayağı bir şey getirdi KLab. İşte nedir? Story moda yeni bir story geldi. DB kasabilirsiniz, buradan göstereceğim zaten neler geldiğini. Eventler kısmında var gelen. Time Attack yine geldi. İşte vesaire vesaire, yeni transferler falan. Yeni transferlerin analizlerini de yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle KLab'ın bize verdiklerini bir toplayalım bakalım neler vermiş. Görelim. Dream Pod Ticket, işte SSR ve SR Black Ball 5'er tane, 20 tane Dream Ball. Present from Club Game Station hediye. 20 tane. Alıyoruz bunları. 303'tü, 323 oldu. Başka arkadaşlar söyleyeceğim burada Missions'ta. Yine Missions'ta eventler kısmına her zaman yaptıkları gibi
精一 杯頑張って。
doldurmuşlar işte. Tüm bunları alayım da. Tüm hepsini yaparsanız 10 dB buradan geliyor arkadaşlar. 44 görev. İşte görüyorsunuz, bunları yapıp ödülleri alacaksınız. Burada tabi lig maçlarını hepsini birden yapamayacağınız için 9 lig maçı varsa 3 gün, 12, 15 varsa işte 15 lig maçı istiyorsa, hatta bakalım kaç istiyor. 10 dedi. Onun üstünde var mı lig maçı? Yok herhalde. 10 lig maçı yapınca tabi o da 4. günde olmuş olacak arkadaşlar. Tüm ödülleri tamamlamış olursunuz. Diğer şu enerji harcayın falan dediklerini skip ticket'larla yapabilirsiniz arkadaşlar. Clear Weekly Matches kısmını da skip ticket'larla hızlıca temizleyebilirsiniz.
頑張ってね。
Bakın arkadaşlar ya, 1200 güne gittiğimde hala 10 dB veriyor. Ne kadar? 1000 günde miydi ya da 950 gün, 1000 günde herhalde 50 dB vermişti. Onun dışında cimri davranıyor KLab. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar.
頑張ってね。
Şaşırtmıyor yani. Şunları yaparsanız hard ve very hard'da yeni formalar kazanıyorsunuz. Daily'yi temizlemişiz. Gerçi orada bir tane kaldı. Neyse sonra alırım. Şimdi arkadaşlar bakın neler gelmiş Story modda. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Time Attack has been unlocked. Evet, Time Attack açıldı diyor. Yine buradan işte 7 DB 4 günde alabilirsiniz. İlk gün 3 tane. Sonra diğerleri zaten biliyorsunuz. Hyuga, Müller ve Chao için oradan Time Attack yapabilirsiniz. Bu saydığım oyuncuları geliştirmek adına arkadaşlar. Raid'lerde var. Ne var? Bakalım. Raid'lerde arkadaşlar Middle School Tsubasa gelmiş. Bunun özelliği de şu. <clears throat> Pardon. Bunu yaparsanız şöyle S American, South American Dribble veriyor. Güzel. Kendinin pasifi Middle School oyunculara karşı %30 statları artıyor ve kırmızı Japon oyuncularla kurarsanız 5 veya daha fazla oyuncu olursa takıma %15 buff veriyor. Kutulu bir oyuncu neticede. Şunu almak için kullanılabilir. Burada bir dikkatimi çeken diğer şey de işte ufak tefek görsel değişiklikler yapmışlar. Numerical value dediğinizde bildiğimiz şekliyle gösteriyor. Grafik derseniz bu şekilde gösteriyor. Bunu yeni eklemişler arkadaşlar. Daha önce yoktu. Bu tarz ufak eklemeler var sanıyorum. Şeyde var mı? Raid dışında hidden'larda gelen bakalım var mı? Yok. Daha öncekiler var. Yeni bir şey yok burada. Evet, geri gelelim. Time Attack var dedik. İşte raid eventler var dedik. Story modda yeni bir story açılıyor. Buradan DB kasın arkadaşlar. Kasabildiğiniz kadar. Bakın. İspanya Derbi Part 1/2 diyor. Bir de Part 2/2'si gelir bunun. Buradan bayağı bir DB verir. Bir de Part 2 ikinci yarısı da gelir bunun. İkinci partı da gelir. Belki de hani bitirince açılıyordur bilmiyorum. Veya sonradan getireceklerdir. Daha başlamadığım için o konuda bir şey diyemeyeceğim. Eventlerde arkadaşlar. Eventlerde biliyorsunuz Takashi ile Matsuyama'nın eventi devam ediyordu. Onları aldım. Şu geldi yeni. Buradan günlük günde bir kere buradan maç yapabiliyorsunuz. İşte Black Ball, Dream Pot vesaire, Ticket vesaire ödüller veriyor. Diğer bir gelen event ise bu seneki şampiyonadaki ilk 16'ya karşı takımlarına karşı Very Hard ve Extreme zorluk derecesinde, şöyle takım gücünü göstereyim Very Hard'da ve Extreme'de oynayarak buradan 32 DB kasabilirsiniz. Hepsini alırsanız arkadaşlar Extreme'de 1088K oluyor.
Hadi bu böyle. Peki ya şeye ne demeli? Daigo. Bakalım. 791K. Very Hard'da Extreme'de 1130K. Evet arkadaşlar, 32 dB burada. O 32 değil, daha fazla. Pardon. 10 dB veriyor bu. Her biri 10 dB. Bu iyiymiş ya. Her biri mi 10 dB? Yok, burada dB vermiyor. Şöyle bakacağım. Nereden itibaren? Ya bunlara tek tek bakmak lazım. Hangisinde DB veriyor vermiyor diye. Neyse siz bakın artık ama şu üçüncüye de kesin veriyordur. Yok, Black Ball veriyor üçüncüde. Yani zaten hem her birinden bir DB kazanacaksınız maçları kazandığınız zaman. Hem de bu ödülleri alacaksınız. Ekstradan da şurada arkadaşlar şu dördünü yaparsanız hem Katagiri var bakın. Katagiri'yi nasıl alırız diye soranlar vardı. Böyle eventlerle gelebiliyor. Hem de son iki maçta son iki takıma karşı Very Hard ve Extreme yaparsanız sadece şuradan 40 dB almış olacaksınız. 33 dB de zaten ayrıyeten 32 dB gelecek. 72 dB Dream Ball buradan kasabilirsiniz. Arada başka Dream Ball veren de belki olabilir. Bakmadığım için bilmiyorum. Yani onları kazanırsanız sağlam bir Dream Ball DB birikir arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl yere ama öncesinde bir şu videoyu izleyelim. Watch video, yeni gelecek oyuncular.
どんな手を使ってでも潰してやる。
Cool Guy Tackle, Evangel, defans, Spark Shoot, Rail, bu da Raul oluyor.
狙った的は外さない。俺の行く手の邪魔はさせん。
Fago Feint, bu da Luis Figo oluyor. Luis Fago demişler isim haklarını alamadıkları için. <laughs> Bu da El Guerra mı acaba? Evet arkadaşlar. Yeni gelen oyuncular bunlar. Transferler kısmındayız. Analizlerini yapalım. 3. adımda 1 SSR garanti. 5. adımda bir dakika. 1 pickup transfer garanti banner'dan. 7. adımda bir yeni SSR garanti diyor. Pickup'ta banner'da kimler var? Bu yenilerin dışında Roberto Carlos'la Buliano da var.
Evet, bakalım neler varmış bu oyuncularda. Hepsi zaten Madrid Blanco, Real Madrid takımının oyuncuları. Bakın grafiksel olarak böyle gösteriyor. Yani buradan anlıyoruz ki zaten güç yönünde bayağı iyi. En iyi olduğu yer olabilir hatta. Şöyle numara olana geçtiğimiz zaman da görüyoruz zaten. Şutu da mı iyiymiş bunun ya? Şutu da iyi. Evet, şutu tabii ki iyi olacak. Raul. Evet, 9300 şut statı var. 8609 power var. High ball good, low ball normal olarak geliyor. Raul, Rail, Forvet, yeşil geliyor arkadaşlar. Insight Master %30 statları artıyor matchup'larda ve 5 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu o bulundurursanız takımda takım buff'ı %20 solid. S şutu, S çalımı, A pas kesme ve A pası var arkadaşlar. Bond kısmında 3 veya daha fazla kırmızı Japon, kırmızı fark etmiyor Japon'dan Japon oyuncu bulundurursanız tüm statlar %2,5 artıyor. Natureza ile hotline'ı var. Natureza'dan pas alırsa statları %10 daha artıyor. İyiymiş o. Yağmurdan etkilenmiyor. Çakıllı arazilerden etkilenmiyor. Ve iki tane özel hareketini engellemeye karşı koruyor. Kalkanı var. İstediği drill de bu. Rival drill'i. Evet, sağlam geliyor Madrid Blancolu oyuncular. Bir sonraki oyuncu Ivan Gel. Defans. Kırmızı. Bakıyoruz. 8697 tackle, 7918 blok, 8254 intercept'e geliyor. High ball good, low ball normal arkadaşlar. 1074 stamina. 5 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız tüm takıma %20 buff veriyor. Orta saha oyuncularına karşı statları %20 artıyor. S kayma, S pas kesme, A pası ve A bloğu var arkadaşlar. Bond kısmında 3 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız statları %2 artıyor. Çakıllı ve yağmurlu sahalardan etkilenmiyor. Kendisi stamina killer. Matchup'a girdiğinizde rakibinizin enerjisini %20 daha fazla götürüyor. İstediği drill yine Rival drill arkadaşlar. Ivan gel bu şekilde dedik. Zaten Bueno daha önce gelmiş bir oyuncuydu. Tackle 8710, blok 7809, intercept 7533, defans ve yeşil geliyor.
High ball good, low ball normal. 1083 stamina. Bu da Inside Master %30. 5 veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız statlar %20, pardon, buff %20 veriyor. S kayma, S blok, A pas kesme, A pası var. Bond kısmında 3 veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız statlar %2 artıyor. Yine 3 veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız rakip statlarını %5 düşürüyor. Bayağı iyi. High Flying Shoot Killer statları %40 artıyor High Flying Shoot'larda. Matchup'larda bilirseniz %20 daha hızlı dolduruyor. Ve bir tane özel hareketini bloklamaya karşı korumaya alıyor. İstediği drill yine Rival. Gayet iyi ya. Ve Roberto Carlos. 1221 stamina. Bayağı staminası yüksek. 9359 şut. 7448 power. 8292 kayma statlarıyla geliyor. Dribble'da 6976. High ball, low ball normal olarak geliyor kendisi. Side Master kenarlarda statları %20 artıyor. 5 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız takımda tüm takım buff'ı %20 solid. Natureza ile şutu var biliyorsunuz. S şutu, S çalımı, A kayma ve A pas kesmesi var. Bond kısmında 3 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız statlar %3 artıyor. Dar açıdan vursanız bile moment kaybetmiyor. Çalım attığınız zaman 7.5 kat hızlı gidiyor. Yani defanstayken bir çalım atsanız kanattasınız, en uçtasınız. Natureza'nın statlarını %2 arttırıyor. Ve rakibinizin bir tane özel hareketini blokluyor. Bayağı iyi arkadaşlar. Bu hidden ve bondlar bayağı iyi. Bunlara atılır. Evet, bu oyuncular bu şekilde. Diğer tarafta burada kim geliyor? Daha önceki oyuncular Rival, işte Hidalgo, Shingo Aoi ve Tsubasa Ozora geliyor. Kaç adım? 5 adım. Üçüncüde bir SSR garanti. Beşincide de bir pick-up. Bunlardan bir tanesi. Bunların hiçbiri bende yok. Buraya atmam mantıklı olur aslında. Garanti. Ama şuna da atılır yani. 7 adım. 250, 320 dB bu istiyor. Luis Fago'yu da bir bakalım. Pick-up olarak geliyor. Orta saha mavi. Madrid oyuncusu.
Bakıyoruz 1084 stamina, high ball, low ball normal, 7968 dribble, 7685 şut, 8475 pas statıyla geliyor. Teknikte 7055 öne çıkan statları. 5 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulunursa takımınızda solid işte %20 takım buff'ı var. Give everything. Staminanız fazla olduğu zaman daha fazla moment kazandırıyor. Yani ilk vurduğunuzda mesela ilk hareket yaptığınızda %30 momente ekleyebilirsiniz. Stamina azaldıkça bu da azalıyor. Give everything pasif skill'i. S çalımı, S pası, S şutu ve A pas kesmesi var. Bond'da 3 veya daha fazla mavi oyuncu bulundurursanız Japon'dan Japon fark etmiyor. Tüm statlar %2 artıyor. Katalonya ve Katalonya B oyuncularının statlarını %7 düşürüyor Barcelona'lı oyuncuların. Yağmura ve çakıllı arazili sahaya karşı dirençli ve iki tane özel hareketini bloklatmaya karşı kalkanı var, koruması var. İstediği drill yine rival arkadaşlar. İyi gelmiş Real Madrid'li oyuncular. Yani iyi bondlu bir takımda baya baya iş yaparlar. Şurada bende hiçbiri olmadığı için buraya atabilirim. Burada Aoi'ye bir bakmak istiyorum. Sanki daha önce bakmadım mı acaba? Mavi Japonlardan da kurulu ya şu an. Intercept ve tackle'ı yüksekmiş. Tekniği yüksek. Her zaman olduğu gibi low ball'u very good. %70 auto intercept ihtimali. Mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız %20 buff veriyor. S pas kesme, S çalım ve A pası var. Bond kısmında 3 yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız statlar %2,5 artıyor. Kara, çakıllı sahalara karşı dirençli. İki tane özel hareketini bloklamaya karşı kalkanı var, koruyor. Forvet orta saha oyuncularına karşı statları %20 artıyor arkadaşlar. Bu Aoi'nin. Evet arkadaşlar, oyuncu analizleri bu şekilde yapmış olalım. Bir sonraki videoda transfer videosu atmayı düşünüyorum. Ama işte hangisini atarım? Real Madridlilere mi atarım? Yoksa şuraya mı atarım? Zaten Real Madridlilere atıp daha sonradan da yine buraya kaç gün var? 13 günü var. Real Madridlilerin de 13 günü var. Yine birikir yani. İkisine de muhtemelen hepsini atarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Dream Pot gelmiş. Evet, bu şekilde SSR ticket'ımız 2 tane.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bakın toplayacağınız bol bol şeyler var. Bunları toplayarak kasabilirsiniz oyuncuları. Transferler atabilirsiniz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.